Merhaba, Doktor Nuray Bingöl Birinci ben. Aktif Hayat Tıp Merkezi'nde çalışıyorum. Bugün size nöral terapiden bahsedeceğim. Nöral terapi, vücudun belli özel noktalarına, kaslara, fasyaya, ekleme, lokal anestezik uygulamasıyla yaptığımız bir tedavi yöntemi. Otonom sinir sistemini düzenler. Aslında vücudumuzdaki birçok hastalığın temelinde yatan en önemli sebep organın oksijenlenmesinin azalmasıdır. İşte nöral terapi bunu yeniden sağlar ve organın, dokunun oksijenlenmesini arttırır. Yani vücudun kendi iyileşme sürecini hızlandırır. Lokal anesteziklerin ödem giderici, iltihap giderici, spazm çözücü, yapıldığı dokunun oksijenlenmesini arttırıcı, antimikrobik, antikanser birçok özelliği vardır. Bu özelliklerinden faydalanırız. Fıtık, kireçlenme, menisküs yırtığı, kas spazmı, metabolik bozukluklar, hormonal problemler gibi birçok hastalıkta nöral terapiyi kullanabiliriz. Hastamızın L dört beşte fıtığı var, sakroiliak disfonksiyonu var, Popeman nodülü ve paraspinal kas spazmları var. Nöral terapide bu bölgelere enjeksiyonlar yapıyoruz. Şu bölge sakroiliak eklemin giriş noktasıdır. Aynı zamanda Popeman nodüllerini gördüğümüz bölgedir. Leğen kemiğinin bitiş noktası L dört beş arası. Yani şurası L dört, şurası L beş. Şu bölgeye bir işaret koyalım. Örnek olarak sakroiliak eklem enjeksiyonu nasıl yaptığımızı göstereyim. Bu şekilde eklem girişine enjektörümüzü girip prokain ve izotonik enjekte ediyoruz. Aynı zamanda paraspinal kaslara enjeksiyon yapacağız, nodüllere enjeksiyon yapacağız, spinöz proseslere ve faset eklemlerine enjeksiyon yapacağız hastamıza.